Terazi burcu Kasım ayının ilk haftasında uzlaşma ve diplomasi konularında şans elde edecekler. Yani aslında nasıl şans? Bugüne kadar eğitim aldıkları konularda ya da eğitim almıştır, o işi başlatmamıştır. O yerin sahibi olmamıştır. Araya başka eylemler girmiştir. Bir zaman dönümü açılmıştır, döngüsü açılmıştır orada. Artık bunu harekete geçirdiği, hukuksal konularda, resmi konularda ona çok büyük fırsatlar geçecek. Bu fırsat eylemlerinde, ortaklık ve ilişki kanallarında daha sert enerji içerisinde olacaklar. Kendinden emin olma duyguları artacak ve hayatını inşa ettiği bir döngüden geçtiği için terazi, Kasım'ın ilk haftasında artık ben bunu inşa ettim, ben bu alana, bu aitlik duygusuna sahibim. Burada güç gösterimi nasıl sergileyebilirim? İşte burada biraz hiddet, öfke, içindeki öfkeyi iletişim yoluyla dışa yansıtma. Burada biraz tehlike arz ediyor. Kasım'ın ilk haftasında burada biraz dinginlik istiyor evren senden. Çünkü yeni bir fırsatlar geliyor, sana yeni bir alan açıyor. Geçmişte de yarım bıraktığın alanlarda tamamlama enerjisini veriyor. Eğer onu bu ilk haftada tamamlayabilirsen, yarım kalmış bütün alanlarını, ikinci haftaya geçtiğinde, Kasım'ın ortasına doğru artık büyük fırsatları değerlendirebilirsin. Şimdi iş, ortaklık konularında, aile konularında dediğini yaptırma eyleminde bulunacaksın. Burada da yönetici olarak gözükmeye çalışırsan teraziye yöneticilik yakışmaz. Çok bilir terazi, yani bilinci kuvvetlidir, algısı, hafızası çok kuvvetlidir. Hep bilgisini sunmaya çalışır, hep aktarmaya çalışır. Ama buradaki aktarım karşı tarafta, ortaklıklarda ve ilişkilerde. Ortaklık derken bunu iş olarak değil, aile konularını da dahil ediyorum. Burada sert enerjiye dönüşebilir. Bu kadar bilgi fazla gelebilir karşı tarafa. O yüzden bu bilgiyi bence ilk haftalarda kendine sakla ki değerlendirmeyi kendin için yarat. Sen bilgilerini alıp karşı tarafa sunuyorsun. O bilgilere artık senin ihtiyacın var. Yani yaratıcılığını ortaya koymalısın. Bunları sadece biliyorsun. Eyleme geçmedi.
Artık sunmak yerine eyleme geç. Çünkü bilgi aktarımı senin alanında sana ait bir duygu değil. O bilgilerin sana verilmesi ve işlenişi senin yaratıcı olarak o alanda kullanman için veriliyor. O yüzden ilk haftalarda bunu değerlendir. Kasım'ın ikinci haftası terazilerde yer değişimleri olacak. Yani bu iş ortamlarında olabilir, evlerinde değişim yaşayabilirler, aileyle uzaklaşabilirler. Ama bu şehir değişikliği gibi olabilir, yurt dışı gibi olabilir, uzak mesafeye yerleşme gibi. Ama evlilikle alakalı ya da uzun ilişkileriyle alakalı derin duygulara girecek terazi. Ben burada emin miyim? Ben bunu devam ettirmeli miyim? Ya da ben burada kendimden ödün vererek burayı düzeltebilir miyim? Onarabilir miyim? Yani burada aslında karmik duygulara gireceksin. Çünkü güç elde etmeye başladın. Hep bilgiyi aktardın, aktardın, artık içine döndün, o bilgileri değerlendirmeye başladın ve bu fırsatlar geldi. Ama bunu fırsata çevirdiğin anda, kuvvetlendiğin alanda bazı gerçekliklerle karşılaşacaksın. Eşin belki diyecek ki, bunu yapmanı istemiyorum. Bugüne kadar zaten yapmadın, buna ihtiyacın mı var? Ya da yolculuğa gitmek zorundasın, o alanı değiştirmek zorundasın. Böyle bir yükü neden kendine alıyorsun? Bunu ailen sana söyleyebilir. İlişki yaşadığın kişi bunu sana söyleyebilir. Bunu tehdit olarak algılayacaksın. İşte bu tehdit kopma enerjisine dönüşebilir. Bence burada bu eylemi ani kararlarla gerçekleştirme. Çünkü sen Kasım'ın 3. haftasına geçtiğinde, Kasım'ın sonuna doğru ben yanlış bir karar almışım duygusunu içgüdüne yerleştirebilirsin. İşte bu senin yıkımına neden olur. Terazilerin çoğunda, altını çizerek söylüyorum, çoğunda kifoz, lordoz, skolyoz vardır. Neden? Hayatında hep kırılma noktaları yaşar. Çok bilgili bir burç olduğu için onu tamamlayamadığında, yarım kaldığını hissettiğinde kırılma noktaları vardır. Bunları tedavi ettirdikçe hayatları onarılır ve yeni mucizeleri, yeni başlangıçları hayatlarına alırlar. Şimdi Kasım ayında da bu ruh döngülerinde yarım kalmış enerjilerini rahatlıkla ortaya sunabilecekleri için, tamamlayabilecekleri için karşıdan gelen eylem onlara tehdit olarak gelecek. Bir anda kesip atmaya kalkacaklar. Hayır, ilişkilerinizi bozmayın. Siz terazi kolay kolay alanını, hanesini, evliliğini, ilişkisini heba etmez.
Etmediği gibi de hadi ben seni hayatıma alıyorum demez. Fevri davranmaz, ani kararlar vermez. O yüzden o dengesini hiçbir zaman kaybetmemesi gerekiyor. Özellikle Kasım'ın son haftasına doğru. Kasım'ın son haftasına geldiğinde terazi evini, ilişkisini, hanesini oturtturmuş olmalı ki 2026'da tamamlamış olduğu her aşamanın karşılığını rahatlıkla alabilsin. Çünkü 2026'da terazide artık yarım kalmış duygusu olmadığı gibi, yarım kalmışlık eylemi olmadığı gibi her alan onlar için fırsat olacak. İnişleri çıkışları tabii ki olacak çünkü terazi her zaman dengesini bulmaya çalışır. Bunu da hasarlı yaşar. Yani biraz canı yanar, biraz kayba uğrar, doğruyla yanlışı bu şekilde bulur. O yüzden özünde kal, dengeni sağla.